Arkadaşlar merhaba. Odyometri bölümüyle karşınızdayım. Bölüm üniversite adayları tarafından ilgi gören sağlık bölümlerinden bir tanesi. Atama konusunda da şanslı bölümlerden biri. Gerçi eski şansı pek kalmadı ama yine de öğrenciler tarafından bayağı bir rağbet görüyor. Arkadaşlar bu videomuzda odyometri bölümünün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, mezunların görevlerini, maaşlarını, atama puanlarını ve mezunların yine dikey geçiş bölümlerini göreceğiz. Bölümümüz 2 yıllık bir bölüm, yani bir ön lisans bölümü arkadaşlar. Bölümü tercih listenizde gösterebilmeniz için girmeniz gereken sınav TYT. TYT'de almanız gereken minimum puan ise 150. 150 baraj puanı yalnız. Bölüme yerleşme puanı daha yüksek olabiliyor. Her sene KPSS diyorum. Her sene taban puanlar değişebiliyor. Bölümü mezun eden kişi sayısı ve aldıkları puanlara göre puan yüksek de olabiliyor, düşük de olabiliyor. Odyometri mezunlarının nerelerde çalışabileceklerine, iş imkanlarına bakalım arkadaşlar. Bu bölümden mezun olanlar devlet hastaneleri, işitme cihazı satışı yapan firmalar, işitme engelliler okulu, özel hastaneler, özel muayenehaneler, üniversite hastanelerine atanabiliyor veya buralarda çalışabiliyor. Peki ne iş yapıyor bu odyometri mezunları, ona bakalım. Kulak, burun, boğaz hekiminin hastayı muayenesinden sonra kulak hastalıklarının tanısı ve tedavi şeklinin belirlenmesinde yardımcı bir laboratuvar hizmeti olan odyolojik testleri hekimin isteği doğrultusunda uygular. İşitme ölçümü yapar ve test sonuçlarını hekime sunar. Ağır işiten hastalara işitme cihazı uygular. Şimdi KPSS atama puanlarına bakalım. Arkadaşlar bölüm hakkında fikir sahibi olabilmeniz için son 5 yılın bütün verilerine bakıyoruz. Son 5 yılda gerçekleştirilen KPSS atamalarına baktığımızda odyometri bölümüne toplamda 671 kontenjan verilmiş. Yani 5 yıl içerisinde 671 mezun çeşitli kamu kurum veya kuruluşlarına KPSS puanıyla atanabilmiş. Son atamalarda ise taban puan 83'te kalmış. Yani 83 ve üzeri alanlar atanabilmiş diyelim. Dikey geçiş bölümlerine bakıyoruz. DGS yani dikey geçiş sınavı arkadaşlar her sene YÖK tarafından gerçekleştirilen bir sınav. Bu sınava 2 yıllık bölümlerden mezun olanlar girebiliyor. Bu sınavda yeterli puanı alanlar bölümleriyle ilgili bazı 4 yıllık bölümlere dikey geçiş yapabiliyor. Odyometri mezunları da DGS'de yeterli puan aldıkları takdirde Acil yardım ve afet yönetimi, fizik, fizik mühendisliği, odyoloji, optik ve akustik mühendisliği, özel eğitim öğretmenliği ve sağlık yönetimi bölümlerinden birine dikey geçiş yapabiliyor. Dikey geçiş yaptığında da eğitimine 3. sınıftan itibaren devam ediyor. Maaş konusuna değinelim. Arkadaşlar şayet KPSS veya açıktan alımlarla herhangi bir kamu kurum veya kuruluşuna atanırsanız 4500 ila 5000 lira arasında maaş alabilirsiniz. KPSS ile atanamayanlar özel hastanelerde veya işitme cihazı satışı yapan firmalarda, özel firmalarda çalışabilir. Bunlar da özel sektöre bağlı olduğu için biraz daha düşük maaş almakta. Bunların maaşı da 3 ila 5 bin lira arasında yine değişmekte arkadaşlar. Tercih sürecinde size lazım olabilecek bilgileri az çok verdik burada ama bölümü ayrıntılı olarak tanımak isteyenler elizan.net adlı web sitemizi ziyaret edebilir. Dilerseniz arkadaşlar Google'a Odyometri bölümü elizan.net yazarak bölümün ayrıntılı ve güncel tanıtımını inceleyebilir. Bölüm hakkında öğrenmek istediğiniz her şeyi öğrenebilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.